Merhaba sevgili arkadaşlar, Yıldızım Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sevgili İkizler Burçlarını ve yükselen burcu İkizler olan arkadaşları Kasım 2021'de neler bekliyor? Hep birlikte onun açılımını yapacağız. İş hayatınızda yoğun bir çalışma temposu çıkıyor sevgili arkadaşlar. Duygusal hayatınız. Oy. Duygusal hayatınıza sevgili arkadaşlar kart çekeceğiz. Burada da korkularınız. Şimdi sevgili İkizler Burcu, belirleyici kartlarınız parasal olarak sağlığınıza dikkat edin. Öncelikle onu söyleyeyim sevgili arkadaşlar. Sağlıkta ayak ağrılarına özellikle dikkat edin. Kasım ayı artık gerçekten havaların soğuduğu bir ay. Üşütme, sağlık, soğuk algınlıklarına, bu tarzda sağlık sıkıntılarına dikkat edin arkadaşlar. Aynı zamanda bu kart maddi konularda biraz sıkıntı yaşayabileceğinizi Kasım ayında gösteriyor. Mali sıkıntıları gösterir ve burada da biraz hile hurda işi var. Yalan dolan, aldatma, aldanma, kandırmaya yönelik daha çok birilerinin kurnazlık yaparaktan sizi kandırmaya çalışmasına maruz kalabilirsiniz sevgili İkizler Burcu bu ay. Bu tarzda kişiliklere dikkatli olun. Özellikle bu ay daha temkinli olun. Duyduğunuz her şeye inanmayın. Acaba deyip yani bir de kendiniz araştırın. Bir şeyleri en yakınınızdır bir de. O da çok ilginç sevgili arkadaşlar. Yani buraya da bir kart çekeyim. Öyle bir kart ki bu. Hani çok uzaktaki birinin zaten kandırması değil de. Arkadaşlar iş alanında. Sevgili arkadaşlar, iş alanında ya da öğrenciyseniz eğitim alanınızda, iş ve eğitim alanınızda bu ay biraz daha yakınınızdaki, çevrenizdeki insanlara şüpheci yaklaşın. Özellikle güvendiğiniz insanlara diyeceğim. Çünkü çok daha yakınınızda olan kişileri gösteren bir karttır bu. Aynı zamanda da her duyduğunuzda hemen inanmayın. Bir de kendi araştırmanızı yapın sevgili arkadaşlar. Çünkü Şöyle duruma gelme durumunuz söz konusu olabilir. Bu kart bir uyarıcı karttır. Dikkatli ol der, temkinli ol der, zarara uğrama der. Onun için böyle olacak diye bir şey yok. Sadece arkadaşlar böyle olabilir diye bu bir uyarı kartıdır. Peki gelelim şimdi iş hayatınıza. Evet, iş temponuzda bu ay gerçekten tempolu, yoğun çalışacağınız bir kart karşımızda. Bu eğitim alanınızda daha fazla derslerinize ya da eğitiminizle alakalı vakit ayırmanız gerektiğini, işinizde yeni bir şeylere de başlayabileceğinizi gösterir bu kart. Sevgili arkadaşlar, bu kart yoğun bir çalışmayı gösterir ama acemi olduğunuz alanlardaki yoğun bir çalışmayı da gösteren bir karttır aynı zamanda. Yani şimdiye kadar çok da fazla bilginiz olmayan konular üzerine daha bir bu ay eğilebilirsiniz. Onları öğrenmeye yönelik daha çok vakit ayırabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Küçük bir de olsa güzel bir atılımınız, bir adım atmanız olacak. Güzel bir teklifi kabul edebilirsiniz ya da size bir teklifle, siz birilerine pardon, bir teklifle gidebilirsiniz. Güzel bir teklif karşısında çok da güzel bir yüzleşme var, güzel bir konuşma var ve başarı var sevgili arkadaşlar. Bu ay işle alakalı her ne türlü bir konuşma yaparsanız yapın, zaferle bu işin üstesinden çıkacak olan taraf sizsiniz. Eğer bir iş başvurunuz varsa, yeni bir şeylere başlamak istiyorsanız, eğitim hayatınızda yeni bir yerlere atılımda bulunmak istiyorsanız bilin ki başarılı bir sonuç elde edeceksiniz sevgili arkadaşlar. Buna yönelik o adımınızı atmanızı öneririm ama çok yoğun bir şekilde sizi bir iş temposunun beklediğini bilin sevgili İkizler Burcu. Peki gelelim şimdi duygusal hayatınıza. Yani duygusal hayatınızdaki belirleyici kartınız gece uykusuzluğu, düşünceler. Aslında bir yandan da depresyon kartıdır bu sevgili arkadaşlar. Burada bir ayrılık acısı var. Kılıç üçlüsü bir kayıptır, ayrılmadır, yalan dolandır, aldatma aldanmadır, ihanete uğramadır sevgili arkadaşlar ve üzerinde çıkansa asılan adam bir kriz kartını gösterir. Yani gerçekten şöyle bunları toparlamam gerekirse sevgili İkizler Burcu bu ay duygusal olarak kendinizi çok da iyi hissetmeyeceğiniz, yani yaşayacağınız bir üzüntüden dolayı bayağı bir moralinizin bozulacağı, kafanızın bu konuya takılacağını gösteren bir kart üçlüsü çıktı. Ama devamında Tahtınıza sağlam bir şekilde oturuyor, çıkıyorsunuz sevgili arkadaşlar. Bu öyle çok kalıcı bir durum olmayacak. Sizler zaten kıvrak bir zekaya sahipsiniz. Bir an için böyle belki biraz mutsuzluk yaşayabilirsiniz ama sonrasında hemen yine toparlayıp tekrardan çıkış yolunu bulacaksınız ve bu döneminiz çok fazla uzun sürmeyecek sevgili arkadaşlar. Sosyal bir kişiliğe sahipsiniz, sevilen sayılan bir insansınız. Çevreniz tarafından aranılan, sorulan, kesinlikle yalnız bırakılmayacaksınız ve yine sosyal hayatınıza devam edeceksiniz. Sadece bilmediğiniz bazı konular karşısında önünüzü göremediğiniz, bir bölümü karanlıkta, gölgede olan bazı konularda kaygılarınız olacak, korkularınız olacak. Çünkü sağlamcısınız, her şeyi görmek istiyorsunuz ve adımlarınızı ona göre atmak istiyorsunuz. Belirsizlikler ya da karanlıkta kalan bazı durumlar sizi çok rahatsız ediyor. Bunlarla alakalı biraz yine kafanızı kurcalayan durumlar olacak. Uzun mu sürecek, sürmeyecek. Bu belirsizlikten de adım ataraktan, isteyerek, mücadelenizi başlatarak ve korkusuzca bu durumun üzerine giderek adımınızı ataraktan kurtulacaksınız sevgili arkadaşlar. Tekrardan bir üç kart çekeceğim. Bunu bu şekilde bırakmayacağım. Genel olarak diyelim. Tamam, rekabet var, mücadele var bu ay. Ama sonrasında rekabet halinde olduğunuz, mücadele ettiğiniz konularla alakalı barışı sağlayacaksınız ve duygusal olarak da kendinizi yine toparlayacaksınız. Aynı zamanda bu ay sevgili arkadaşlar güzel birlikteliklere başlayabilirsiniz, ortaklıklara başlayabilirsiniz. Güzel bir takım şeylere de imza atacaksınız sevgili arkadaşlar. Bu kötümser durum dediğim gibi çok fazla kalıcı bir durum değil. Olumluya çevirmesini çok güzel bileceksiniz ve sonrası gerçekten çok güzel. Hiçbir şekilde bu kalp kırgınlığına fazla takılmayın. Gece de uykunuzu kaçırmayın sevgili arkadaşlar. Peki gelelim sağlığınıza. Sevgili arkadaşlar, sağlıkla alakalı maşallah diyeceğim. Bu ay gerçekten herhangi bir sıkıntı çıkmıyor ama bu sıkıntı yaşamadınız mı demek? Hayır. Burada çünkü belirleyici kartınız sağlıkta zamana bırakmak, akışa bırakmak. Yani bir şeyleri yapmışsınız, bir şeylere başlamışsanız onun sonucunu artık bekliyorsunuz. Bir tedaviniz varsa onun sonucunu almak istiyorsunuz artık ve hani ben yapacağımı yaptım, önlemimi aldım ya da işte gerekli olan tedavimi uygulattım, şimdi artık iyileşme dönemi deyip de zamana bıraktığınız, akışına bıraktığınız bir durumla karşı karşıyasınız. Ama gerçekten Çok güzel bir şekilde bunun devamı gelecek ve sonrasında da kutlama var sevgili arkadaşlar. Sağlıkla alakalı iyileşme var. Eğer bir sağlık sıkıntınız zaten yoktuysa da aynı şekilde de böyle devam edeceksiniz. Bu ay herhangi bir sıkıntı durumu yok. Tam tersine var olanlardan da kurtulma var, iyileşme var çünkü ve emek verdiğiniz konularla alakalı özellikle iyileşme var. Sevgili İkizler Burcu ve yükselen burcu ikizler olan arkadaşlar, sizin için Kasım ayı bu şekilde çıktı. Aralık ayında sizi neler bekliyor? Onu da yeni videomda hep birlikte bakıp göreceğiz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın ve hoşça kalın.